Dünya piyasaları, Başkan Trump'ın Kurtuluş Günü diye isimlendirdiği yeni gümrük vergilerini açıklaması öncesi sakin bir seyir izliyor. Amerikan vadelileri, salı günkü güçlü tepki alışı sonrası sınırlı kayıpla seyrediyor. Başkan Trump'ın yeni vergileri bu gece Türkiye saatiyle 23 civarı açıklaması beklenirken, yeni vergiler karşılıklılık esasına göre getirilecek. Katma değer vergileri karşılıklılık hesabına katılırsa Avrupa, Hindistan ve Japonya gibi stratejik olarak önemli ülkeler için negatif sürpriz gelebilir. Borsa İstanbul, Ramazan bayramına dipten dönüşle girdi. Sanayi hisseleri öncülüğündeki yükselişte elektrik üreticileri, gayrimenkul yatırım ortaklıkları, otomotiv ve savunma sektörleri başı çekiyor. Holdinglerde Alarko ve Doğan öncülüğünde güçlü seyrediyor. Ancak tüm gemileri yüzdüren bir yükseliş söz konusu değil. Türkiye CDS'leri, 10 yıllık tahvil ve banka fiyatlamaları hala siyasi şok sonrası sistemik riskin düşmediğini gösteriyor. Bizim kapalı olduğumuz dönemde dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da satıcılı bir açılışa işaret ediyor. Ancak Cuma günü öğleden sonra banka dışı hisselerdeki güçlü seyir bizi umutlandırıyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 9500 ve 9800. Piyasaların yönünü asıl belirleyecek olan, akşam saat 11 civarı Başkan Trump'ın açıklamaları ve yarın açıklanacak enflasyon verisi. Yeni vergilerin boyutuna ve ticari ortakların vereceği tepkiye göre Türkiye'nin ve diğer ülkelerin ne kadar yavaşlayacağı ve enflasyonun ne kadar yükseleceği belirlenecek. Yüksek gelen İTO manşet verisine rağmen alt kalemlerle yaptığımız çalışma, TÜİK manşet verisinde bir bozulma göstermiyor. Aylık %2,7 ile piyasaya göre daha iyimser enflasyon tahminimizi koruyoruz. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Arçelik, Pegasus, Şişecam ve Turkcell. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.